Bu adamı tanıyor musunuz? Halide Hanım, lütfen sakin olun ve korkmayın. Bakın, size yardımcı olabilmem için bana her şeyi anlatmalısınız. Şimdi söyleyin, bu adamı daha önce hiç gördünüz mü? Yani bu adamı daha önce hiç görmediniz, öyle mi? Eğer durum böyleyse bu haneye tecavüz sayılır. Adam üstelik size zarar vermek istemiş. Siz de kendinizi müdafaa etmişsiniz. Yani bu vaka nefsi müdafaadır. Şimdi lütfen biraz sakinleşmeye çalışın ve birlikte karakola gidelim. Hadi.
Ekrem Bey, gidemem ben karakola. Lütfen yapmayın, lütfen.
Lütfen, lütfen Halide Hanım sakin olun. Bakın bu bir nefsi müdafaa. İnanın bana. Ceza alma olasılığınız çok düşük.
Gidemem, hapse atarlar beni, lütfen.
Ben sizin yanınızdayım.
Ekrem Bey, bana yardım edin. Yalvarıyorum size, lütfen.
Tamam. Merak etmeyin. Size yardım edeceğim. Elimden geleni yapacağım. Merak etmeyin. Tamam. Lütfen siz sakin olun şimdi.
Ne yapacaksınız?
Siz üstünüzü değiştirin. Kıyafetlerinizi de ortadan kaldırın. Hadi Halide lütfen. Dediğimi yapın, olur mu? Bana bir kazma bir de kürek bulabilir misiniz?
Hı.
Kapıyı açar mısın?
Açın jandarma!
Ne istiyorsunuz?
Derhal kapıyı açın!
Ne yapacağız?
Tamam. Lütfen sakin ol.
Açma, açma lütfen.
Açmazsak daha çok şüphelenirler. Sen bana bırak. Tamam lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.